Merhaba sevgili altılar. Ee, birinci gün ödev testlerimizin cevaplarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bir, iki ve üç numaralandırılmış maddelerden hangilerinin tanecikleri arasında boşluk vardır diyor. Biliyorsunuz ki maddenin bütün tanecik, e, şey, bütün tanecikler arasında boşluklar vardır arkadaşlar. O yüzden üçünde de boşluklar bulunuyor arkadaşlar. Yukarıdaki maddelerden hangileri tanecikli yapıdadır? Biliyoruz ki bütün maddeler tanecikli yapılardan oluşmaktadır. O yüzden bunda da gene hepsi diyoruz. Şöyle biraz yukarı alayım. Tabloda verilen maddelerden hangileri hem titreşim hem öteleme hem de dönme hareketi yapabilir diyor. Kimler hem titreşim hem öteleme hem dönme hareketi yapabiliyordu? Tabii ki sıvı ve gaz tanecikleri. O yüzden su, hava ve kolonya bu taneciklere giriyor arkadaşlar. Bütün maddenin tanecikleri hareketli midir? Ee, evet, hayır soruları arkadaşlar bunlar. Bakalım hangisi çıkacak? Bütün maddelerin tanecikleri evet hareketlidir arkadaşlar. Burada evet diyoruz. Maddenin taneciklerinin en hızlı hareket ettiği fiziksel hal sıvı mıdır? Hayır arkadaşlar, en hızlı hal gaz halidir. Burada hayır. Gaz haldeki maddenin tanecikleri birbirine temas edebilir mi? Gaz haldeki maddenin tanecikleri de tabii ki temas edebilir arkadaşlar. Çarpışma gerçekleştirebilir. Bu da evet oluyor. Sıvı haldeki maddenin tanecikleri sadece öteleme hareketi mi yapar? Hayır, aynı zamanda sıvılar e, titreşim ve dönme hareketleri de yapabiliyordu hatırlarsanız eğer. O yüzden cevabımız A oluyor arkadaşlar. İçinde oksijen gazı bulunan pistonlu bir kabımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz sıkıştırılıyor, aşağı doğru itiliyor. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken şey, bir kere A şıkkı neden olamıyor? Çünkü aynı seviyede bir anda gaz miktarı artmış gibi gözüküyor. Hayır, bizim taneciklerimizin sayısı aynı olacak. Sadece daha geniş bir alanda yayılmış olacak. Bu da tabii ki C şıkkımızda mevcut. K, L, M maddelerinin fiziksel hallerini soruyor. Burada diyor ki K maddesinin tanecikler arasındaki boşluk L maddesindeki boşluktan daha az. Demek ki K, L'ye göre daha yoğun bir halde bulunuyor. M maddesinin tanecikler arasındaki boşluktan ise daha fazladır diyor. O zaman şunu diyebilir miyim ben? E, M maddesi ortada mı oluyor arkadaşlar? E, çok özür diliyorum, yanlış oluyor. En başta oluyor çünkü M maddesi. K maddesinin tanecikler arasındaki boşluk L maddesinin tanecikler arasındaki boşluktan daha az olduğuna göre K maddesi L maddesine göre daha yoğun bir halde demiştik zaten arkadaşlar. Mesela K maddesi sıvıysa L maddesi gaz olabiliyor. M maddesinin boşluklarından daha fazla ise e, bu da M maddesinin bunların içinde en yoğun hali olduğunu gösteriyor. Yani katı halde olduğunu gösteriyor.
Aşağıdan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. E, katı, gaz ve sıvı maddelerimiz var arkadaşlar burada bizim. Birinci maddenin tanecikleri ikinci maddenin taneciklerinden daha hızlı hareket eder demiş. Tam tersi yoğunluk azaldıkça, yani tanecikler arasındaki mesafe arttıkça hareketlilik daha fazla olacağı için e, gazların hareketi en fazla olacağı için bu yanlış oluyor. Tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Aşağı mı çektim fazla? E, kaç numaralı özellik yanlış verilmiştir diyor. Direkt bakıyoruz arkadaşlar. Tanecikleri sadece dönme hareketi yapar diyor. Sıvılar aynı zamanda titreşim ve öteleme hareketi de yapabiliyorlardı. X, Y, Z maddeleriyle hangisi doğrudur diyor. X katı, Y e, sıvı, Z ise gaz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buradan yola çıkarak X maddesinin tanecikleri arasındaki boşluk Y ve Z'den daha azdır diyor. Kesinlikle doğru gördüğünüz üzere. Öğretmenin sorduğu bir soru üzerine Banu aşağıdaki cevabı vermiş. Katılar, sıvılar, gazlar demiş. E, hangisi olamaz diyor arkadaşlar. Hangi haldeki maddeler öteleme ve dönme hareketi yapar sorusunun cevabı olamaz. Çünkü e, katılar sadece titreşim hareketi yapıyordu. O yüzden hepsi diye bir cevabı veremezsiniz arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. Hangileri taneciklerden oluşmuştur? Bütün maddeler arkadaşlar taneciklerden oluştuğu için tabii ki hepsi diyeceksiniz. E, hangisinin, hangilerinin tanecikleri hareket eder? Hiç fark etmez, katı, sıvı, gaz, bütün tanecikler hareketlidir arkadaşlar. O yüzden gene tamamı olacak. Hem boşluklu bir yapıya sahiptir hem de tanecikleri hareket eder demişiz. Bütün maddeler hem boşluklu bir yapıya sahip hem de hepsinin tanecikleri hareket eder arkadaşlar. Titreşim ve öteleme hareketi yaparım. Taneciklerim temas halindedir. O zaman ben ne olabilirim? Ben sıvı olabilirim. Yani sirke veya su olabilirim. Kağıt veya hava olamam. Titreşim ve öteleme hareketi yaparım. Taneciklerim birbirinden bağımsız hareketliler diyor. Ben kim olabilirim o zaman? Bir gaz olabilirim arkadaşlar. Yani L ne olabilir? Hava olabilir. O zaman D şıkkında eliyoruz. Sadece titreşim hareketi yapan katılardı. Bu da kalem, yani B şıkkı oluyor. Tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Kimin tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar? Katıların. Tanecikleri birbiriyle temas halindedir. Bağımsız hareket edemez. Akışkandır. Tabii ki sıvılar. Bağımsız hareket edenler ise gazlardır. Taradığımız zaman bu çıkacaktır. Hangisinin tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar? Tabii ki katı olan. Burada katı olan madde ise makas arkadaşlar.
Aşağıda tanecik boyutundaki görünümleri verilen maddelerden hangisi sıvı halde olabilir? Üst üste yığılmış ve tanecikler arasındaki boşluklar bu taneciklere göre daha az, bu taneciğe göre daha fazla olan ise sıvılardır arkadaşlar. Tanecik boyutunda verilen maddelerden hangisi katıya ait olabilir? Aralarındaki boşluk yok denecek kadar az olan ifade gördüğünüz üzere A şıkkında. K L M maddelerin tanecikli yapısı verilmiştir diyor. Bu taneciklerden bazıları numaralandırarak gösterilmiştir diyor. Birincisi katı, ikincisi sıvı, üçüncüsü gördüğünüz üzere gaz hali. üç numaralı tanecik sadece öteleme hareketi yapar diyor. üç numaralı tanecik gaz olduğu için hem öteleme hem dönme hem de titreşim hareketi yapabilir arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi günler.